Sondan ikinci yarışının startını izleyeceğiz. Şimdi kırmızı ışıklara bakıyoruz. Yine güzel bir açı bulmaya çalışıyorum ama tabii ki her yarışta olduğu gibi bugün de güzel bir açı yok. Uzaktan izleyeceğiz. Gökhan Keray startla beraber çok iyi kalktı. Umut Kocayiğit'in yanına geldi ve aynı şekilde Tolga Özbenli de içeride. İlk viraja bu üç isim yan yana girdi ve Ferrari'ler şu an Red Bull'u sıkıştırmış durumda. İki Ferrari startla beraber Umut Kocayiğit'i geride bıraktı. Tüm isimlerde orta hamur var. Buna rağmen geride kaldı Erdem Yıldırım bu arada yarış dışı. Ve sanal güvenlik aracı. Hakan Ottaş'tan bir deneme daha Melih Ertekin'e karşı ve bu kez başarılı oldu Hakan Ottaş. 13. sırada. Bir kez daha Adahan Deniz'e bakalım. Yanında Berkan Özkan var. İki isim de düzlükte oldukça hızlandı. Şimdi dışarıda kaldı Adahan Deniz ama zorlamaya devam ediyor Berkan Özkan'ı. Sırasını vermemek için direniyor Berkan Özkan. Biraz daha iyi bir çizgi yakaladı ve şu an için 9. sırada Berkan Özkan. Ve bu arada Tolga ilk sıraya geçti. Tolga'nın ilk sıraya geçmesiyle beraber Gökhan Keray ve Umut Kocayiğit yan yana geldiler. Bir kez daha bu ikili yan yana. Gerçekten güzel bir mücadele var ikili arasında ve Gökhan Keray şu an için yerini vermedi. Gökhan Keray'a bir kez daha yakın dışarıya açıldı. Tolga ve Gökhan bir kez daha sıkıştırdılar. Ama Umut Kocayiğit bu kez yer buldu gibi kendine ve ikinci sırayı aldı Gökhan Keray'dan. Gökhan şimdi zorlamaya devam ediyor. İçeriği bir kez daha kapattı Umut. Şimdi dışarıdan gelecek, frenlemeye güzel geldi Gökhan. Çıkarken de bir sonraki viraja avantajlı bir şekilde geldi ve bir kez daha Umut'u geçti diyecektim ama Umut Kocayiğit bırakmıyor. Gerçekten bırakmıyor. Hala 3. sırada. 2. sırada özür dilerim ve Umut Gökhan'ı geçti ama bir 3 saniyelik ceza da almış oldu bu geçişin ardından. 1.3 saniyelik bir fark kaldı bu arada Berkan Özkan. Şimdi geldi tekrar denemesini yaptı. Erdinç Yurtsever'e dışarıya açılması için imkan tanıdı ve yeniden geldi. Erdinç iyice sıkıştırdı Berkan Özkan'ı ama yapabileceği çok fazla bir şey yok. DRS ile geliyor. Erdinç bir deneme daha yapmak istedi ama olmadı. Bir de baktığımızda çok hızlı geldiğini görebiliyoruz Umut Kocayiğit'in ve şimdi görselde de yaklaşmaya başladı ve Umut Gökhan'ı geride bıraktı. Gökhan çok sert bir atak geldi Gökhan'dan ve sonrasında da Umut'a geçilmiş oldu. Gökhan zorlamaya devam ediyor gerçekten. Olmayacak ataklar deniyor ama Umut artık bu yeri kazandı gibi görebiliriz. Bakalım Hakan Ottaş da pitler öncesinde geçişini yapabilecek mi Red Bull'a karşı? Şimdi geldi, içeriye aldı. Ertuğrul Başar dışarıdan savunma yapacak. Hakan çok güzel konumlandırdı aracını ve Ertuğrul Başar'a bir savunma yapma imkanı tanımadı. Ve güvenlik aracı. Güvenlik aracı çıktı. Kim için çıktı görmeye çalışıyorum. Evet, güvenlik aracı bu tur içeri girecek. Hala başlatmadı yarışı Tolga Özbenli ve şimdi başlattı. Şimdi Gökhan Keray denemesini yaptı. İçeriden geldi. Umut Kocayiğit dışarıda kaldı. Biraz daha güzel oturdu Umut Kocayiğit viraj çıkışında yola ama Gökhan Keray da hemen yanında, biraz şimdi dışarı açıldı ve Eslere gelirken Umut Kocayiğit önde döndü. Erdinç Yurtsever'den sonraki kısım bu arada Gökhan Keray bir deneme daha yaptı. Umut Kocayiğit şimdi yine düzlüğe çıktığında daha güzel oturmuştu aslında yola ama Gökhan Keray çok daha çabuk hızlandı. Burada da setup farkı var gibi gözüküyor. Şimdi arkada da Derin Topal var. Çok güzel bir açı geldi bir anda. Umut Kocayiğit bir kez daha viraja içeride girdi. Ve Gökhan Keray'ı geçmeyi başardı. Derin Topal şimdi dışarıya doğru açıldı. O da bir alan kolluyor ve Derin Topal şimdi Gökhan Keray'ın yanında. Bakalım sırayı alabilecek mi? Gökhan iyice dışarı açıldı. Derin Topal içeriden bir kez daha saldırdı. Gerçekten şu an Ferrari, Mercedes, Red Bull mücadelesi mükemmel bir şekilde devam ediyor. Arka tarafta Hakan Ottaş da var. Hakan Ottaş'ın şimdi bakalım Mercedesler arasında bir sıra değişikliği olabilir. Ve Hakan Ottaş öne geçti. Orhan Başaran bu arada Adahan Deniz'i geride bıraktı. Şimdi de Aykut Doğan'ın yanında olabildiğince frenleme bölgesinde zorladı şansını ama Aykut Doğan yine de 7. sırayı savundu. Tolga Özbenli ve Hakan Ottaş pitte, bir de kanat parçası gördüm gibi geldi. Ben de bir yandan da ona bakıyorum ama herhalde yanlış gördüm. Gökhan biraz pitte bekledi gibi oldu ama Umut'la peş peşe çıktılar yeniden. Şimdi Tolga Özbenli'ye bakalım. Tolga Özbenli bu ikilinin önünde Hakan Ottaş'a bakıyorum. Hakan Ottaş da Umut Kocayiğit'le yan yana döndüler. İşte lastik lastiğe çok da güzel bir açı geldi gerçekten. Ve Umut Kocayiğit Hakan Ottaş'ın önünde. Hakan Ottaş eslere gelirken zorlamaya devam ediyor. İşte çok yakın bir mücadele. Şimdi Erdinç Yurtsever içeriden geldi. Orhan'ı zorladı.
Yandan bir darbe de aldı Orhan ama devam ediyor, şu an için bir sorun yok. Yeniden çizgisine döndü şimdi. Umut Kocayiğit orada bir fırsat gördü. Tolga Özbenli'nin yanına geldi. İyice zorladı. Geçiş yapabilecek mi? Tolga Özbenli dışarıda kaldı. Ve orada da tutundu. Tolga Özbenli tutunmayı başardı. Burada da avantajlı bir şekilde girdi viraja. Umut Kocayiğit hala içeride. Hala zorlamaya devam ediyor ama Tolga Özbenli eski şampiyon yerini savundu. Aracını ortalayarak devam ediyor. Viraj çıkışını çok düşünmeden devam ediyor. Bu arada pit girişinde de Melihcan Yiğit bir kez daha hata yaptı ve Umut Kocayiğit şimdi yine önde ama Tolga Özbenli geldi. Virajda dışarıda kalacak Tolga Özbenli. Ama buna rağmen Umut Kocayiğit'i geçmeyi başardı. Yeniden Tolga ilk sırada, Umut ikinci sırada, Hakan Ottaş da işte hemen arkalarında. Ve son virajda bu üçlü herkes birbirine atak yapmayı denedi. Arkada da Gökhan Keray'dan izleyelim olmazsa gerçekten bu üçlü çok yakın ve Tolga Özbenli son virajda iki sıra kaybetti Umut Kocayiğit ve Hakan Ottaş'a. Hakan Ottaş zorlamaya devam ediyor. Sanki gerçekten bu dörtlü herkes şampiyonluk mücadelesinde gibi. Hakan Ottaş. Bu arada Umut Kocayiğit spin attı ve 5. sıraya geriledi. Şimdi Aykut Doğan da geçti. 6. sıraya gerilemiş oldu Umut Kocayiğit. Şimdi Aykut Doğan'ın arkasında yine takım arkadaşı var ve bu arada Aykut Doğan spin atarak 13. sıraya gerilemiş oldu. İşte dörtlü güzel bir mücadele var burada. Onur Özbek, Melih Ertekin, Adahan Deniz ve Derin Topal. Derin Topal'dan izliyoruz. Onur Özbek önde gibiydi ama viraj çıkışında Adahan ve Melih önüne geçti. Ki hala pist çok ıslak ve hala Inter'ler oldukça iyi bir performans gösteriyor. Umut Kocayiğit şimdi Tolga Özbenli'nin yanında ilk viraja önde girmek istedi. Tolga Özbenli geç bir frenlemeyle geldi ve bir kez daha önde diğer isimlerden. Ve Gökhan Keray pitten çıktığında Tolga Özbenli ile yan yana çıktı. İlk sırayı da aldı. Soft'a erken geçmemiş olsalar daha da önde olabilirlerdi. Ve Umut Kocayiğit şimdi çok hızlı bir şekilde geldi Tolga Özbenli'nin yanına. Ve Tolga Özbenli'yi geride bıraktı. Uçarak geldi Umut Kocayiğit. Onur Özbek Adahan Deniz'in yanında. O da 8. için geldi. Ve geçişi de yaptı. Alfa Tauri 8. sırada. Berkan Özkan geliyor şimdi 3. sıra için. Tolga Özbenli'nin yanına geldi.
Ve Tolga savunamadı Berkan'a karşı. 3. sıra Berkan Özkan'da. 4.8 saniyelik fark var. Şimdi Gökhan Keray'ın yanında. Gökhan Keray'ı da geçti. Umut Kocayiğit ilk sırayı da aldı. Gökhan zorlamaya devam ediyor ama Umut Kocayiğit ilk sırayı aldı. Ve sezonun şampiyonu Umut Kocayiğit. Gerçekten uzunca bir sezon. Ve daha son yarışa gelmeden, son yarıştan bir yarış önce Umut Kocayiğit yarışı ilk sırada bitirdi ama 4. sıraya kadar gerilemiş oldu.